Nebiler ve Resuller Allah'ın seçtiği ve bütün alemlerden daha faziletli kıldığı kullarıdır. Peygamberler ölümlerinde bile diğer insanlardan ayrışırlar. Peygamberler mezarlarında dahi diri kabul edilirler. Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayetle şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Peygamberler diridirler ve kabirlerinde namaz kılarlar. Allah ölüm meleği aleyhisselamı ruhunu kabzedip canını almak için Musa aleyhisselama gönderdiğinde Musa aleyhisselam ona bir tokat atmış ve gözünü çıkarmıştı. Ölüm meleği Rabbine dönüp, "Ya Rabbi, beni ölümü istemeyen bir kuluna gönderdin." Allah ölüm meleğine gözünü iade etti ve ona git ve ona elini bir öküzün sırtına koymasını söyle. Elinin kapladığı yer kadar her kıl için ona bir yıl ömür daha verilecektir. Hz. Musa'ya böyle bir vaat verilince, "Ya Rabbi sonra ne olacak?" diye sordu ve sonra yine ölüm gelecek cevabını aldı. Bunun üzerine o zaman şimdi olsun dedi ve Allah'tan kendisini arz-ı mukaddese bir taş atımı kadar bir mesafe yere ulaştırmasını istedi. Resulullah Aleyhisselam, şayet orada olsaydım bir yolun kenarında kırmızı bir kum tepesi civarında olan kabrini size gösterirdim buyurmuştur. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı gece Musa aleyhisselamı kabrinde namaz kılarken gördüğünü söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Miraç gecesinde Musa aleyhisselamın kabri yanından geçirildim. Mezarında ayakta namaz kılıyordu ancak alimler Musa aleyhisselamın kabrinin yeriyle ilgili ihtilafa düşmüşlerdir. Biraz önce zikrettiğimiz hadis, kabrin Mescid-i Aksa'ya giderken kırmızı bir kum tepesinin yakınında olduğunu bildirir. Ancak bu belirgin bir özellik değildir. Muhtemelen bunun hikmeti Allah'ın Musa aleyhisselamın kabrinin yerini herkesce bilinip de bir mabet gibi muamele görmesin diye kullarından saklamak istemesidir. Nebilerin bedenleri yeryüzünde, ruhları ise gökyüzündedir. Dünyadaki bedenleriyle gökteki ruhları arasında muhakkak bağlantı vardır. Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Musa aleyhisselamın kabrine götürmüş ve ona "İn ve namaz kıl, burası kardeşim Musa'nın kabridir" demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselam ayakta durmuş, Allah için namaz kılarken buldum demiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anhudan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Miraç gecesi kendimi peygamberler topluluğunun içinde gördüm. Musa aleyhisselamı namaz kılarken gördüm. İsa aleyhisselamı namaz kılarken gördüm. İbrahim aleyhisselamı da namaz kılarken gördüm. Ona İbrahim aleyhisselama insanlar arasında en çok benzeyen arkadaşınız, yani kendisi onlara imamlık yapıp namaz kıldırdı. Bu hadis, nebilerin ölümlerinden sonra bir hayat yaşamakta olduklarının delilidir. Ayrıca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamı hakiki bir görüşle görmüştür. Musa aleyhisselam da kabrinde ruhen hayatta olup hayattayken kılmakta olduğu namaz gibi namaz kılmaktadır. Allah katında bu mümkündür, imkansız değildir.
Nebiler diğer insanlar gibi değildirler. Şehitler hariç diğer insanların ölüsünden farklıdırlar. Allah onları tekrar diriltir ve onlara özel olan, onlardan başka hiçbir kulun erişemeyeceği nimetlerle dolu olan bir hayat sunar. İbnül Kayyım rahimallahu şöyle demiştir. Nebilerin ruhları bedenlerinden ayrıldıktan sonra göğe yükselmiş ve orada yerleşmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hayatta olduğu halde ruhu ondan ayrılıp göğe yükselmiş, İsra ve Miraç hadiseleri meydana gelmiş, daha sonra bedenine geri dönmüştür. Vefatından sonra ise ruhu bedeninden ayrılıp göğe yükselmiş ve diğer nebilerle birlikte Refik-i Ala'ya yerleşmiştir. Bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bedeni de şereflidir ve korunmuştur. Kendisine selam veren herkesin selamını alacağına dair söz vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu Refik-i Ala'da en yüksek mertebede yerleşmiştir. Bedeni ise hala kabrinde medfun bulunmaktadır. Müslümanlar kabrini ve mescidini ziyaret ettiklerinde ona selam verdiği zaman bedeni selamları almaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse bana selam verince Allah bana ruhumu iade eder. Ben de o kimsenin selamını alır, ona karşılık veririm. Değerli arkadaşlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini selamlayıp onun selamınıza mukabele etmesi gibi büyük bir şereften ve faziletli bir durumdan kendinizi mahrum bırakmayın. Musa aleyhisselamın ve diğer nebilerin kabirlerinde namaz kılmaları ise bununla mükellef olduklarından değildir. Bildiğiniz üzere ölümle birlikte mükellefiyet ortadan kalkar. Nebilerin namazı Allah'a ibadet etmenin ve kulluğun lezzetine ve nimetlerine ulaşabilmek içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi ne üzere ise o iş üzere can verir. Ölümünden sonra da onun üzere haşredilir. Allah'ım bizleri namazdan lezzet alanlardan eyle. Bizleri namazın içinde huzur bulan ve istirahat edenlerden eyle.